Nasreddin Hoca Hikayeleri. Fakirin Malı. Köydeki dostlarından biri Akşehir'e gelirken Nasreddin Hoca'ya çam sakızı getirmiş. Hoca sakızı ağzına alıp çiğnemeye başlamış. Sakızı çiğneyerek tanıdık dükkanlardan birine girmiş. Dükkan sahibi hocaya bir kahve ısmarlamış. Kahve gelince hoca ağzındaki sakızı çıkarıp burnunun ucuna yapıştırmış. Dükkan sahibi, "Sakızı niçin burnun ucuna yapıştırdın hoca efendi?" diye sormuş. Hoca gayet sakin, "Fakirin malı gözünün önünde gerek" demiş. Söyle bari. Hoca ormana gitmiş. Oturmuş bir dalın üstüne. Başlamış kesmeye. Aşağıdan geçen bir yolcu hocaya seslenmiş. "Be adam, insan oturduğu dalı keser mi? Şimdi düşeceksin." Hoca adamı aldırmamış. İşine devam etmiş. Az sonra dal kırılmış. Hoca cumburlop düşmüş. Düştüğü yerden perişan seslenmiş. "Düşeceğimi bildin, ne zaman öleceğimi de söyle bari." Kediyi yıkarken. Nasreddin Hoca bir gün yolun kenarında kedisini yıkıyormuş. Yoldan geçen arkadaşı hocaya, "Hocam, kediyi yıkama, ölür" demiş. Hoca aldırış etmemiş ve yıkamış. Arkadaşı dönüşte hocayı tekrar yolun kenarında görmüş. Kedi ölmüştür. Adam, "Hocam, ben size kediyi yıkamayın, ölür demedim mi?" demiş. Hoca, "Yıkarken ölmedi ki, sıkarken öldü." Allah'ın rahmeti. Yağmurlu bir günde Nasreddin Hoca pencereden dışarıya bakarken komşusunun koşa koşa yağmurdan kaçtığını görüp pencereyi açar. "Hey Ahmet Efendi, bir de hacı olacaksın, rahmetten kaçılır mı?" Zavallı adam koşmaz ve sırılsıklam olur. Ertesi gün komşusu hocayı yağmurdan kaçarken görür ve hocaya bir ders vermek ister. "Hoca, hoca, dün bana diyordun, bugün sen neden rahmetten kaçıyorsun?" Hoca hiç durmadan yoluna devam eder ve komşusundan şöyle der. "Ben rahmetten kaçmıyorum. Sadece Allah'ın rahmetine basmamak için çabalıyorum." Ateş düştüğü zaman. Nasreddin Hoca'nın evine tüccar arkadaşı misafir olmuş.
Hoca ona mantı pişirip getirmiş. Arkadaşı acele edip mantıyı hemen ağzına atınca boğazı yanmış. Boğazının yandığını belli etmemek için başını tavana doğru dikmiş ve yanmanın etkisi gidince başını tavandan indirmiş, sormuş. Hocam, bu tavanı ne zaman yaptınız? Hoca hemen, boğazıma ateş düştüğü zaman demiş.